Bir an Fernando Muslera on dört yılın ardından kenara geliyor. Galatasaray formasıyla son kez eldivenlerini çıkarttı ve yirmi beş numaralı formayı giyiyor Fernando Muslera. Hikaye bir Başakşehir maçında yirmi beş numaralı Fernando Muslera formasıyla başlamıştı ve yine yirmi beş numarayla bitiriyor Fernando Muslera bu hikayeyi.
Muslera'nın sevgili oğlu Kaynaş'tı.
Galatasaray, el jugador que sale.
Galatasaray'ımızda oyuncu değişikliği dedi.
Muslera'nın oğlu Kaylaş yaptı anonsu. Fernando Muslera. Sadece bir kaleci değil, o Galatasaray tarihinin en unutulmaz isimlerinden biri. on dört yıl boyunca Galatasaray kalesini korudu. Bir nesil onunla büyüdü. Bir nesil sadece onu izledi. Her kurtarışı Galatasaray taraftarının yüreğine işledi. on dokuz kupa, sayısız anı ve bir ömür Galatasaray'la birlikte anılacak Fernando Muslera. Eşi de ekrana geldi. Duygusal anlar Fernando Muslera Okan Buruk'la birlikte. Yeşil forması, kritik anlarda yaptığı kurtarışlar yıllarca Türk futboluna damga vurdu. Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera. Son anda Muslera cümlesi sadece bir kurtarış anı değildi. Bir refleksin, bir istikrarın, bir liderliğin, bir kaptanlığın özeti oldu Galatasaray için.